Merhaba arkadaşlar. Bir günde bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizinlerle birlikte bir karışım problemi çözeceğiz. Bu karışım problemi biraz basit bir problem ama size mantığını anlatabilmek için böyle bir video çekiyorum. Şimdi sorumuz ne? Sorumuz şu. Bir kafede bir müşteri büyük bir boy kahve istemiştir. Fakat garson yanlışlıkla orta boy kahve getirmiştir. Garsonun getirdiği fincan iki yüz mililitrelik kapasiteye sahiptir ve içinde otuz gram kahve vardır. Müşterinin istediği boyuttaki fincanın içinde olması gereken kırk beş gram olmalıdır ki aynı kıvama sahip olabilsin. Bu verilen bilgilere göre büyük boy kahveye sahip olan fincanın kapasitesi kaç litredir? Şimdi arkadaşlar şu sorular böyle çözülüyor. Şimdi bizim elimizde ne var? kırk beş birim miktar var ve otuz birim otuz gram miktar var. Ve ka-, karışımın seviyesi ne kadar? otuz gramın karışımı iki yüz mililitrelik. kırk beş gramınki bilinmiyor. Şöyle yapalım. Şimdi karışım, sonrasında kahve miktarı, sonrasında da verileri yerine yazalım. Şimdi iki yüz miligramlık, iki yüz mililitrelik kahvenin içerisinde otuz gram kahve var. X mililitre olan ka-, kahve karışımının içinde de kırk beş gram kahve var. Ki bu karışımlar birbirine aynı kıvamda eşit olabilsin. Şimdi bizim yapmamız gereken şey ne burada? Öncelikle isterseniz yüzdelik değerlerini bularak da hesaplayabilirsiniz. İsterseniz içler dışlar çarpımı yaparak da bulabilirsiniz. Yine aynı şeye çıkarsınız. Ben size burada karışımın mantığını anlatabilmek için şu yöntemi kullanacağım. Şimdi elimizde olan kahve miktarları otuza ve iki yüz değil mi? otuz gram kahve var, iki yüz gram karışım var. Şimdi bize verilen miktarı üste yazıp, yani otuz gram üste yazıp karışımı alta yazıyoruz ki yüzdelik değeri bulabilelim kahve miktarının içinde. E, karışımın içinde kahve miktarını bulabilmek için şu yöntemi kullanıyoruz. Bu yöntemi. Sonrasında da bu kıvamlar birbirine eşit olab-, eşit olduğu için aynı şeyi burada da yapıyoruz. Şöyle x diyoruz. Bu sefer kırk beş gram diyoruz. Çünkü x'in karışımın miktarını bilmiyoruz fakat e, ne kadar kahve olduğunu biliyoruz içinde. Bu yüzden de bu formülü kullanabiliriz ya da bu mantığı geliştirebiliriz kendimizde. Zaten yine aynı şeye çıkıyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne olacak burada? iki yüz çarpı kırk beş eşittir otuz çarpı x olacak. Biz buradan ne yapabiliriz? Şöyle sıfırları götürdüğümüz zaman yirmi çarpı kırk beş dokuz yüz yapar. üç x kaldı burada. X burada ne oldu? üç yüz mililitre oldu. Yani x burada üç yüz mililitreymiş. Şimdi bize ne diyor? Kaç litredir diyor. Şimdi bir litre bin mililitre olduğuna göre Ee, üç yüz mililitrede şey üç yüz mililitrede aynen ne olacak? O zaman sıfır nokta üç litre olacak. Değil mi? Evet arkadaşlar, bu videoda da görmüş olduğunuz gibi karışım problemlerini yüzdesel bir şekilde anlattım ve biraz basit bir soruydu. Bundan sonra ilerleyen videolarda daha karmaşık karışım problemleri gelecek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.